Merhaba sevgili arkadaşlar. 49 günde AYT Biyoloji bitireceğimiz kamp programımıza 22. günde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu video içerisinde soluk alıp verme mekanizması ile ilgili bilgileri bulacaksınız. Ancak bu videoya geçmeden önce hadi gelin dün verdiğimiz ödevin kontrolünü yapalım. Dün birlikte solunum sistemine giriş yapmıştık ve solunum sisteminin yapılarını görmüştük. Akciğerin sonuna kadar işlemiştik. Bugün ise alveollerden başlayarak soluk alıp verme mekanizmasını anlatmış olacağım. Hemen onun ödevini kontrol edelim ve bugünkü videomuza başlayalım. Şimdi dün anlattığımız video içerisinde biz akciğerleri söyledik değil mi? Akciğerlerimiz bizim arkadaşlar, hemen şöyle söyleyecek olursak soluk borumuz ikiye ayrılıyordu. Akciğerlerin bulunduğu bölgelerde ikiye ayrılmasıyla oluşan yerlere bronş adını vermiştik. Bunların akciğerler içerisinde dallanma yapmasıyla bronşçuklar oluşuyordu. Bronşçukların uç kısmında da alveol adını verdiğimiz dut şeklinde yapılar vardı. Arkadaşlar işte bu dut şeklinde olan yapılar ya da üzüm salkımı gibi olan yapılar kılcal damarlar ile hava arasında gaz alışverişini sağlayan yapılar olmuş oluyor. Bu kısım çok önemli bizim için. Soluk alıp verme kısmıyla da bağlantılı olduğu için buradan almak istedim. Şimdi bizim akciğerlerimiz sol tarafımız 2 loblu, sağ tarafımız 3 lobdan meydana geliyordu. Sol tarafımızda kalbimiz bulunmuş olduğu için orada bulunan akciğerimizin sağa göre bir tane lob eksik olduğunu söylemiştik. Şimdi buradaki hücreler arkadaşlar akciğerler içerisinde bulunan yapılar ve burası memelilere özgü olan yapılardan birisi. Yani bunlar solunum yüzeyinin artırılmasını, buna bağlı olarak da gaz alışverişinin çok net bir şekilde, düzgün bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan yapılar arkadaşlar. Tek katlı yassı epitel hücrelerden oluşuyor ki rahat bir şekilde gaz alışverişi olabilsin diye. Bu alveol dediğimiz yapılar akciğerler içerisinde bulunan yapılar ya, işte bunların arkadaşlar toplam yüzey alanı 70 metrekare ve içerisinde birçok alveol olduğunu düşünürseniz yüzey alanının ne kadar geniş olduğunu siz hayal edin arkadaşlar. Zaten bu kadar fazla olmalı ki bizim canlılığımıza devam edebilmemizin en temel olaylarından biri solunum arkadaşlar. O zaman ben oksijeni alıp karbondioksit veriyorum ve bu şekilde de besinlerimi oksijenli solunumla parçalıyorum ya. Yani enerji elde etmek için yapıyorum bunu. Canlı dediğim zaman eşittir enerji diyecektiniz. O zaman benim enerji kazanabilmem için solunum yapmam lazımsa o zaman alveollerimin de çok geniş olması lazım ki bu olay çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilsin. Alveollerimizin içerisinde de arkadaşlar böyle hem gaz alışverişi çok iyi olsun hem de yüzey gerilimi azalsın, birbirine alveoller yapışmasın diye sürfaktan adını verdiğimiz bir madde var arkadaşlar. Bu madde hem lipid hem de protein yapıdan meydana gelmiş oluyor diyelim ve hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bizim soluk alıp vermemizde kasılıp gevşeme özelliğine sahip olan şeyler akciğerlerimiz değil arkadaşlar. Diyafram ve kaburga kaslarımızın kasılıp gevşemesiyle Buna bağlı olarak bizim akciğerlerimize hava doluyor ya da hava oradan çıkmış oluyor. O zaman şunu mu söyleyebiliriz? Akciğerlerde meydana gelen hava değişimi soluk alıp verme olayı olmuş oluyor. Soluk alıp verme olayını da denetleyen iki yerimiz var arkadaşlar. Omurilik soğanı ve pons adını verdiğimiz yapılar tarafından soluk alıp vermemiz denetlenmiş oluyor. Omurilik soğanı en barizi buranın arkadaşlar. En çok yapan, en çok görevi üstlenen omurilik soğanı olmuş oluyor. Omurilik soğanının diğer adına da hatta hayat düğümü demiştik. Bu düğümü kopartırsanız ölürsünüz. Yani soluk alıp vermediğiniz zaman da ölürsünüz diyebiliriz. Peki bu solunum hızımız neye göre değişiyor? Ben sizi heyecanlandırırsam ya da çok sevdiğiniz birini görürseniz soluk alıp verme hızınız artar değil mi? Yani sempatik sinirlerin etkisiyle bizim soluk alıp verişimiz artar. Ya da benim bulunduğum ortamı havasız bir ortam olarak düşünecek olursanız, yani atmosferin oksijeninin az olduğunu düşünelim. Bu nedenle karbondioksit fazla olmuş olacak. O zaman benim karbondioksiti fazla olan ortamda bulunuyor olmam solunum hızımın artmasına sebep olur diyeceğim arkadaşlar. Bir de karbondioksit miktarı artması demek asitliğin artması demek. Asitlik artarsa pH azalır. Bu da yine solunum hızını artıran elemanlardan olmuş oluyor. Bunu bilmemiz lazım. Seçeneklerde bize sorabilirler. Gelelim şimdi bu videonun en can alıcı kısmına. Tabii ki burada bir sürü bir sürü şeyler yazıyor. Betül Hoca'nın sayesinde bunu çok kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Arkadaşlar şimdi arkanıza yaslanın ve beni dinleyin. Şeklimize bakmanızı istemiyorum, tamam mı? Beni dinleyin arkadaşlar. Şimdi benim ne demiştim ben? Kasılıp gevşeme özelliğine sahip olan yerlerim kaburga kaslarım ve ona bağlı olarak şurada bulunan diyaframım arkadaşlar. Göğüs boşluğu ile karın boşluğu arasında bir diyaframımız var bizim. Hemen şöyle söyleyelim. Şunu elimi şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu diyafram olarak düşünmenizi istiyorum. Ben soluk aldığım zaman diyaframım düzleşiyor. Soluk verdiğim zaman kubbeleşiyor. Tamam mı? Mantık bu. O zaman şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Burası diyaframsa şu üst tarafını göğüs boşluğu, buranın alt tarafını da karın boşluğu olarak düşünmenizi istiyorum. Elini böyle yap. Elinin üstünde kalan kısım göğüs boşluğun, onun altında kalan kısım ise karın boşluğun olmuş olacak. Tamam mı? Şimdi o zaman soluk alıyorum. Yaptım bak. O yukarı ne oldu? Yukarının alanı ne oldu? Hemen şuranın alanı söyle bana. Alan arttı değil mi? Hacimle basınç ters orantılıdır. Yukarıyı ben ne demiştim? Göğüs boşluğu demiştim. O zaman göğüs boşluğumun hacmi arttı ya da akciğer hacmi arttı diyebilir misin? Dersin. O zaman göğüs boşluğunun hacmi artarsa, akciğer hacmi artarsa buraların basıncı ne olur? Azalır. O zaman alta bakalım arkadaşlar. Aşağımız neydi? Karın boşluğumuzdu. Bakın biraz önce şöyleydi. Ben soluk alınca böyle oldu. O zaman oranın alanı ne oldu? Azaldı. Alan azalırsa basınç ne olur? Artar diyeceksiniz arkadaşlar. Diyafram ne oldu? Diyafram dediğim şey de şuydu. Böyleyken böyle oldu, düzleşti diyeceksiniz. Hemen o zaman bakalım soluk alıp verme olayına. Soluk almayı söyledik, şimdi o zaman soluk almayı konuşalım. Kaburgalar arası kaslar kasılır, kaburgalar yukarı doğru çıkar. Bak şimdi. Böyleydi ya, ben soluk aldım.
Yaptım. Akciğer hacminin artması için kaburgaların böyle şişmesi mi lazım? Evet. O zaman yukarı doğru çıkmış olur. O zaman evet. Devam ediyorum. Diyafram kası kasılır ve aşağı iner. Yani diyafram kası düzleşti. Yaptım, böyle aşağı indirdim, düzleşti mi? Evet, düzleşti. Göğüs boşluğu genişler, hacmi artar, basıncı düşer diyor. Hemen bakalım. Soluk aldık, böyle yaptık hemen. Yukarının hacmi arttı. Hacmi arttı diyor. Evet, arttı. Hacim artarsa basınç ne olur? Azalır. Evet, doğru. Göğüs boşluğu da genişledi mi? Tabii ki de genişledi. O zaman hava ne oluyor arkadaşlar? Hava içeriye dolmuş oluyor. Yani akciğerlerimize hava girişi olmuş oluyor. Hemen soluk vermeye konuşacak olursak. Şimdi ben soluk almıştım. Yapıp soluk veriyorum. Diyaframım ne oldu? Diyafram kubbeleşti. Diyafram kubbeleşirse göğüs boşluğumun hacmi, yani yukarının hacmi ne oldu? Azaldı. Hacim azalırsa basınç artar diyeceğiz. Aynı zamanda karın boşluğumuzun alanı ne oldu bu sefer? Aşağıda kalan alan arttı. Alan artarsa, yani hacim artarsa basınç azalır diyeceğiz. O zaman deyip dışarıya hava verdiğime göre kaburgalarımın gevşemesi gerekir. Buna bağlı olarak da hava dışarı çıkmış olur diyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, kaburgalar arası kaslar gevşer ve kaburgalar aşağı iner. Niye? Çünkü içerideki havayı dışarı çıkarmış oldunuz. Yani şöyle düşünün. Balonu sındırırsanız balonun böyle sınık bir hale gelmesini düşünmeniz lazım. Diyafram kası gevşedi ve kubbeleşti. Yani yukarı doğru çıktı. Göğüs boşluğu buna bağlı olarak daraldı. Hacmi azaldı. Basıncı ters orantılı olduğu için arttı. Akciğerlerdeki hava da dışarı atılmış oldu. Yani size söylediğim şunu yaparsanız arkadaşlar çok rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Burayla ilgili soru geldiğinde sınavda böyle yaparsanız hiç yanlış yapmayacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Soluk alma olayımda da verme olayımda da ikisinde de ATP harcıyorum. Çünkü ikisinde de kaslar kasılıyor ve gevşiyor. Kasılmada da gevşemede de ATP harcanır. Ancak tabii ki kasılma sırasında daha fazla enerji harcanır. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün. Ben soluk almak için daha böyle şiddetli bir basınç uyguluyorum gibi düşünebilirsiniz. Yapıyorum. Sonra bu havayı geri itme basıncı da olduğu için arkadaşlar biraz daha kolay. Yani şey düşünün. Siz yokuşta bir yere çıkıyorsunuz. Yani böyle yukarıya doğru çıkarken zor çıkarsınız ama aynı yola aşağıya geri indiğiniz zaman böyle daha yokuş aşağı olduğu için daha rahat yürüyebilirsiniz. Aynı mantık. İkisinde de enerji harcar mısınız? Tabii sonuçta ayaklarınız hareket ediyor değil mi? İşte soluk alırken de verirken de ATP harcanır. Ancak soluk alırken daha fazla harcanır diyeceksiniz. Hemen bir soru çözelim. İnsanda diyafram kasının kasılmasına bağlı olarak sana ne diyor? Soluk aldın mı verdin mi diyor. Kas kasılırsa, diyafram kası kasılırsa düzleşir. Yani sen soluk almış olursun. Olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte verilmiştir diyor. Akciğer hacminin artması, akciğer iç hava basıncının düşmesi, akciğerlerin hava ile dolması.
O zaman akciğerlerin hava ile dolması en sonda olacak. Peki birinci ve ikinciyi kıyaslayacak olursak akciğer hacminin artması demek diyaframın düzleşmesiyle meydana gelen bir olay mı? Evet. O zaman hacim artarsa basınç ne olacak? Azalacak. O zaman 1, 2, 3 şeklinde bize sıralı olarak zaten vermiş diyeceğiz ve cevabımızı A olarak işaretlemiş olacağız. Son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bilmemiz gerekiyor bunları. Başlarda söyledim zaten. Video içerisinde de buna değindim ama burada bilmemiz lazım. Videoyu kapatmadan tekrar bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Göğüs boşluğum ile karın boşluğum arasında kaslı bir yapı var. Kaslı yapı işte arkadaşlar memelilere özgü bir yapı. Buna diyafram adını vermiş oluyoruz. Size canlıların sınıflandırmasını anlatırken ben memelileri anlatırken daha doğrusu şunu demiştim. Kaslı diyaframa sahip olma memelilere ait özelliktir. Kuşlarda zarlı diyafram var, memelilerde kaslı diyafram olmuş oluyor. Soluk alıp verme sırasında da ikisinde de enerji harcanıyor. Ancak soluk almada daha fazla enerji harcandığını yokuş örneği üzerinden anlattık. Çünkü soluk verme olayında geri yaylanma basıncı dediğimiz bir basınç da etkili olduğu için daha rahat bir şekilde yokuştan aşağı iniyormuşsunuz gibi soluğu vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Kaslar kasılırken de gevşerken de enerji harcıyor. Bunu unutmayalım diyeyim ve hemen sıra sende sorusuna geleyim arkadaşlar. Sorumuzun cevabını yorumlardan bekliyor olacağım. Video içerisinde anlamadığım bir nokta varsa yorumlardan yazabilirsin. Ödevimizi vereyim hemen. Kamp kitabımızdan 22. günle alakalı soruları çözüyorsun. Aklına takılan kısımlar olursa yorumlardan yine sorabilirsin. Aynı zamanda kamp kitabımız içerisinde bulunan taktik videosunu kaçırma sakın. Ona da mutlaka kare kodunu okutarak gitmelisin. Desteklerin benim için çok kıymetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yarın görüşürüz. Hoşça kal.